Finans analisti İslam Memiş, T V yüz'e verdiği demeçte altına ilişkin iyimser beklentilerini paylaştı. Amerika Birleşik Devletleri ve Venezuela arasında tedirginliğin ön plana çıktığını söyleyen Memiş, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın Aralık'ta faiz indirimine gideceğine yönelik beklentilerin arttığını kaydetti. Bu başlıkların kısa vadede fiyatı desteklendiğini, altının kayıplarını geri almaya başladığını dile getirdi. Yılın son ayında Noel tatili nedeniyle çok sert hareketler beklenmediğini ifade eden uzman, Amerika'nın Venezuela'ya saldırısı ne zaman olacak? iki bin yirmi altıya mı sarkacak ya da gerçekleşecek mi? Risk olarak bu öne çıkıyor dedi. Altının iki bin yirmi altıda güvenli liman özelliğini taşımaya devam edeceğini vurgulayan Memiş, altında jeopolitik gelişmelerin etkisinin azaldığını, merkez bankaların ve ekonomik verilerin daha etkin olduğunu paylaştı. Piyasalarda sert yükselişlerin ve düşüşlerin her zaman görüldüğünü kaydeden uzman, yatırımcıların ana trende odaklanması gerektiğini ifade etti. Memiş, önümüzdeki yıl ons altında dört bin sekiz yüz seksen dolar, gram altında ise sekiz bin Türk lirası seviyesinin görülebileceğini paylaştı. Uzman, altın yatırımcıları uzun vadeli olması gerekiyor. Bu fiyatlardan satalım, düşünce tekrar yerine koyarız modunda bir piyasa yok. Genelde istikrarın bozulduğu bir manipülasyon piyasası var karşımızda. Yatırımcı fiyata değil miktara bakması lazım dedi. İslam Memiş'e göre Kasım ayında altın tarafında dalgalı bir seyir yaşanırken, gümüş cephesinde rekorlarla anılan bir dönem geride bırakıldı. Analist, Kasım ayını genel olarak sakin ve olumlu şeklinde nitelendirerek, piyasaları tedirgin edecek ölçüde ani bir hareketlenme görülmediğini dile getirdi. Altın tarafındaki dalgalanmaların yıl boyunca sürdürülen stratejiyi bozacak nitelikte olmadığını belirtti. Gümüşte ise beklediği yükselişin gerçekleştiğini ve bunun altın-gümüş rasyosundaki hedeflere ulaşılmasını kolaylaştırdığını aktardı. Yıl sonuna doğru yaklaşırken yatırımcıların artık yeni fiyat hareketlerinden çok, açıklanacak kritik verilere odaklandığını söyledi. Aralık ayında yaşanabilecek sınırlı dalgalanmaların, veri takvimindeki önemli tarihlerle yakından ilişkili olacağını ifade etti. Bu çerçevede, Kasım ayının hem altın hem gümüş yatırımcıları açısından hazırlık dönemi gibi okunabileceğini vurguladı. Memiş, değerlendirmesinde on Aralık'taki F E D kararı piyasalarda yönü belirleyecek sözleriyle bu tarihe özel bir başlık açtı. F E D'in alacağı faiz kararının, değerli metallerde yeni bir fiyatlama dalgası başlatabileceğini belirtti. Aralık ayında genel anlamda küresel tatil döneminin etkisiyle sert hareketler beklemese de, Merkez Bankası kararlarının her zaman yön tayin eden gelişmeler olduğunu hatırlattı. Altın ve gümüşte pozisyon alanların bu tür dönüm noktalarını göz ardı etmemesi gerektiğini söyledi. Kısa vadeli dalgalanmalara bakarak aceleci karar vermek yerine, on Aralık gibi kritik tarihlerde açıklanacak kararlara göre strateji belirlenmesini önerdi. Bu nedenle on Aralık'ı kırılma günü olarak nitelendirirken, bunun paniğe değil, rasyonel pozisyon yönetimine işaret ettiğini vurguladı. Altın-gümüş rasyosuna ilişkin yıl boyunca takip ettikleri stratejiyi de anlatan İslam Memiş, Ocak ayında açtıkları uzun vadeli pozisyonun Kasım sonunda hedefine ulaştığını söyledi. Ocak ayında seksen sekizden dönüş bekliyorduk. Hedefimiz yetmiş iki seviyesiydi. on bir ay boyunca bekledik ve yıllık pozisyonumuzu kapattık.
Diyen Memiş, bu sürecin sabır gerektiren bir strateji olduğunu anlattı. Rasyodaki bu hareketin, değerli metaller arasında geçiş yaparak ek getiri sağlama imkanını ortaya koyduğunu vurguladı. seksen sekiz seviyesinden başlayan sürecin hedeflenen noktaya ulaşmasının, yatırımcılar için önemli bir örnek oluşturduğunu ifade etti. iki bin yirmi altı yılına yönelik yeni hedef seviyelerin ise ilerleyen videolarda açıklanacağını belirterek, orta ve uzun vadeli stratejinin süreceğini kaydetti. Altın-gümüş rasyosunu izleyen yatırımcılar için bu açıklamaların, sadece kısa vadeli pozisyonlar için değil, portföy dengesini kurmak için de yol gösterici olduğunu söyledi. Kasım ayında gram altında üç kademeli alım yaptıklarını açıklayan İslam Memiş, seviyeleri yatırımcılarla açık biçimde paylaştı. İlk alımın beş bin beş yüz kırk Türk Lirası seviyesinden ve yüzde yirmi beş oranında gerçekleştirildiğini ifade etti. İkinci kademede beş bin altı yüz doksan üç Türk Lirası seviyesinden yine yüzde yirmi beş oranında alım yapıldığını aktardı. Üçüncü alımın ise beş bin yedi yüz kırk Türk Lirası seviyesinden yüzde yirmi beş oranında tamamlandığını söyledi. Böylece gram altında Kasım ayı boyunca kademeli ve parçalara bölünmüş bir alım planı izlendiğini belirtti. Bu yöntemin, tek bir fiyata bağlı kalmadan ortalama maliyet oluşturmayı ve riskleri dağıtmayı amaçladığını vurguladı. Memiş, bu üç adımlı planın, yıl sonu beklentilerinin güçlü şekilde korunmasına yardımcı olduğunu da ekledi. Gümüş tarafında uzun süredir beklediği yükselişin gerçekleştiğini belirten Memiş, ons gümüş için yeni bir senaryo ortaya koydu. Ons gümüşün elli doların üzerinde alım fırsatı sunabileceğini ifade ederek, bu seviyenin dikkatle izlenmesi gerektiğini söyledi. Özellikle altın-gümüş rasyosunun yetmiş yedi seviyesine kadar gerilemesinin, gümüş yatırımcıları için güçlü bir fırsat oluşturduğunu vurguladı. Memiş'e göre seksen sekiz seviyesinden altınını gümüşe çeviren yatırımcılar, rasyo yetmiş yediye düştüğünde yeniden altına dönerek önemli bir avantaj elde etti. Bu stratejinin, değerli metaller arasında doğru seviyelerde geçiş yapmanın ek getiri sağlayabileceğini gösterdiğini ifade etti. iki bin yirmi altıya uzanan dönemde yeni hedeflerin bu çerçevede açıklanacağını belirterek, yatırımcıların hem ons fiyatlarını hem de rasyoyu birlikte takip etmesi gerektiğini söyledi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, F E D, kararlarının ons ve gram altın fiyatlarını etkileyebileceğini belirtti. Memiş, ons ve gram altındaki son gelişmelere dair kişisel yorumlarını aktardı. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, F E D, Başkanı Powell'in istifası halinde piyasaların etkilenebileceğini dile getiren Memiş, istifa haberi gelirse F E D faiz indirimine devam edecektir. Bu da değerli metaller tarafına pozitif yansıyacaktır. Ons altında dört bin yüz altmış dört bin yüz seksen dolar aralığını kısa vadede takip ediyor olacağız. F E D Başkanı ve açıklamaları oynaklığa neden olacaktır. Gram altında yüzde yetmiş beş alım zaten yapmıştık. yüzde yirmi beşimizi kenarda tutmaya devam ediyoruz.
Sözleriyle yatırım tavsiyesi niteliği taşımadığını belirttiği kişisel tahminlerini paylaştı. Altının kendi parasıyla pahalı olduğunun altını çizen Memiş, yatırımcılar için fırsat öngörülerini de paylaştı. Söylediklerinin yatırım tavsiyesi olmadığının altını çizen İslam Memiş'in altın, gümüş ve bitcoin yorumları şöyle şekillendi. Kısa vadede altında geri çekilme ihtimali. Uluslararası piyasalarda altın ve gümüş fiyatları ons bazında yine yükselişle haftaya başladı. Uluslararası piyasalarda ons altın dört bin iki yüz otuz beş dolar seviyesinde. Burada dört bin yüz altmış dört bin yüz seksen dolar aralığını kısa vadede yine takip ediyor olacağız. Ben dört bin dolar seviyesinin üzerinde bir maliyet yapmadığım için burada kenarda beklemeye devam ediyorum. Gram altın tarafında malum yüzde yetmiş beş alım zaten yapmıştık. Bunu en son videomda zaten görselleriyle birlikte, yani sosyal medya paylaşımlarımla birlikte size ifade etmiştim. İşte beş bin beş yüz kırk Türk Lirası seviyesinden, beş bin altı yüz doksan üç Türk Lirası seviyesinden, beş bin yedi yüz kırk Türk Lirası seviyesinden üç defa yüzde yetmiş beş alım yapmıştık. Ortalama maliyetimiz de beş bin altı yüz altmış sekiz Türk Lirası seviyesine giriyordu. Yine burada yüzde yirmi beşimizi kenarda tutmaya devam ediyoruz. Olası bir geri çekilme yaşanmazsa bu sefer Euro tarafında bu yüzde yirmi beşimizi değerlendirebiliriz. Diğer yandan gümüş tarafında pozisyonumuzu kapattık. Burada altmış iki altmış üç altmış beş lira aralığında, altmış sekiz altmış üç lira aralığında kademeli alım yapmıştık. Yani gümüş tarafındaki pozisyonumuz full. Benim elimde altınım var, bunu gümüşe çevirmeli miyim şimdiden? Hayır, yani o tren kaçtı. Ben şahsen elimdeki altını bu rasyo seviyesinden kesinlikle gümüşe çevirmezdim. Tekrar seksen seviyesinin üzerinden yükseldiği zaman bu hamleyi yapmak lazım. elli altı seksen üç dolar seviyesinde olan bir yine şey var, ons var karşımızda. elli yedi dolar seviyesinin üzerindeydi. elli iki elli yedi dolar aralığını yine takip etmeye devam edeceğim gümüş tarafında. Gram tarafında yetmiş yedi lira doksan dört kuruş seviyesi var yüzde bir yükselişle. Burada da yetmiş üç yetmiş sekiz lira aralığını yine kısa vadede takip ediyor olacağım. Gümüş orta ve uzun vadede yatırımcısının yüzünü yine gördürmeye devam edecek. Kripto para piyasasındaki arkadaşlar için kötü bir haftaya başlıyoruz. Burada ikinci dalga sert düşüşüne devam ettiğini gözlemliyoruz. Muhtemelen yine seksen bin dolar seviyesinin altına sarkmak gibi bir düşünceleri var gibi duruyor. Finans analisti İslam Memiş, altın fiyatlarındaki ani ve sert dalgalanmaların yatırımcılar üzerindeki etkilerine dikkat çekerek önemli uyarılarda bulundu. Memiş, altınla borçlanarak yapılan harcamaların ciddi finansal riskler taşıdığını belirterek, vatandaşların bu dönemde daha temkinli davranması gerektiğini söyledi. Memiş, açıklamasında şu tavsiyelerde bulundu. Altın borçlanarak araç almayın, tatile gitmek için altın borçlanmayın, altın borçlanarak borsaya veya kripto para piyasasına girmeyin. Memiş, böyle bir borçlanma ilerleyen dönemlerde çok daha büyük bir finansal yükle karşınıza çıkar diyerek, altın borçlanmasının kısa vadede ciddi riskler barındırdığına dikkat çekti. Finans uzmanı, altının kısa vadeli alım-satım amaçlı kullanılmasının, borçlanmış kişiler için zor durumlar yaratabileceğini ifade etti. Memiş'e göre altın, uzun vadeli bir yatırım aracı olarak değerlendirilmeli ve borçlanılarak alınması yatırımcılara ek risk getirebilir.